Kolajenin bu hücre duvarını geçen tipleri 1000-1300 dolar kilosudur. Dragocephalum dedikleri bir bitki özü var. Ejderha başı. Dragocephalum kullandığın zaman kendi vücudunda üretilen kolajenin üremesine yardımcı oluyor.
Hımm.
Bu şekilde cildin ince kırışıklıklarının daha sonra daha büyük kırışıklıkların oluşmasının engellenmesine yardımcı oluyor.
Yani, böyle sürekli olarak "Ay, şu kolajen takviyesini alayım, aman ilik içeyim, şunu yapayım."
Şimdi içtiğin zaman ne oluyor?
noktasına gelmiyor.
Kolajen çok büyük bir moleküldür. O kadar büyük molekülü aldığın zaman hücre duvarından içeriye geçmez. Geçmediği için de dışkıdan atarsın. Kolajenin bu hücre duvarını geçen tipleri 1000-1300 dolar kilosudur.
Biz ne içiyoruz o zaman?
Dolara kadar, 14 dolara kadar piyasada ham madde olarak kolajen var. 14 dolara aldığın zaman %90'ını dışkınla atıyorsun. Yani verdiğin para dışkını şereflendiriyor.
Maşallah.
Ama bazıları peptitlere bağlıdır. Onu kullandığında cildine gidiyor. İtirazım yok. Ama hepsi işe yarıyor demek çok zor. Peki nasıl anlayacağız? Anlaman mümkün değil.
Hımm.
O kumarı oynuyorsun.